Hemen doğum gününüz kutlu olsun diyelim ama öncelikle hediyeyi biz çok merak ettik.
Teşekkür ederim.
Herkes hediyeden bahsetti.
Aç göster, çat.
Ay, ay şu an.
Aşk olsun.
<laughs> Dur açıp gösterme aşkım.
Evet, Berfu Hanım'ı abi, ama yok <laughs> ama öyle bir söyledin ki hemen açasım geldi.
Ya, Eser dövme yaptırmış benim için.
Ee, evet ilk dövmem.
Görebilir miyiz?
Romantik, romantik bir hediye.
Abi çok içeride.
Olsun.
Abi ben ben soyunarak gündeme gelmek istemiyorum. Ben <laughs> şu an gerçekten çok aşağıda ama e, kar tanesi kar tanesi anlamına gelen Berfu ismini e, temsil eden bir dövme yaptırdım.
Ama romantik bir.
kırk bir yaşımda, bu yaşımda.
Teşekkürler. <laughs>
<laughs> Buna da yaptım. Senin için kardeşim.
Evet, çok tatlı.
Emoji tarzı bir şey mi yoksa sözlü mü yaptın?
Yok, kar tanesi, pusula, böyle inanılmaz bir fikir bulduğumu düşündüm ama fikrim
Pusula yaptırmış bana.
Fotoğraf da mı yok abi?
çok beğenilmedi.
Ama ChatGPT'ye sormuşsun.
De. Ama ama günümüzde yapay zeka çok önemli.
Aşkım beğendim, çok beğendim. Doğru, haklısın.
Sordum, o bana bunu önerdi, ben de yaptım ama demek ki kendi zekamı kullansam da.
<laughs> Yo yo çok güzel, çok güzel olmuş.
Neyse, hediye güzeldi ama üstüne çalışacağız. Dövme çok değişen bir şey de değil, artık kalacak orada beğendiğimiz kadarıyla.
Görürsünüz mutlaka yazın özellikle.
Berfu Hanım'ın böyle bir yüzü falan olabilir mi?
Çok şükür oralara girdim.
Kalbinizin üstüne de o.
Ya yüzünü falan yaptığımız ilk dövmen olduğu için birden o kadar detaya giremedim abi. Hani aslında yerim var, kolum maşallah geniş. Yani çocukların yüzü, Berfu'nun yüzü hepsini alırım ama korktum. O yüzden böyle güzel bir şekil yaptım.
Ama güzel olmuş, çok beğendim.
Yani bu daha giriş. Zaten dövme öyle bir şey ki bir kere <laughs> yaptırdım mı şey oluyor.
Ben başlayayım kullanalım diye bakalım.
Abi, abi bak sen de full değil mi? Ama ilk ne, neyle başladın? Kar tanesi. <laughs> Bak, bak nasıl?
Şimdi başladım. Şurada bir yazı yazıyor.
Ben yazı ufak. Böyledir yani.
Gerisi geliyor.
Başladık artık.
Çocuğu soranın nerede?
Hangi çocuğu? Bir, iki.
İki.
Çocuğu soralım.
İkisi birden.
<laughs>
Üçüncüyü mü soracaksın?
Uyuyorlar abi. <laughs> Abi uyuyorlar.
Allah söyletti.
Abi uyuyorlar şu an. Güzel.
Hangisi? Bir, iki, üç mü?
İki, iki, ikisi de uyuyor. Valla. Ne, ne, sen hakikaten neyi soruyorsun şu an?
Üç gelecek mi?
Ha?
Üç gelecek mi?
Üç abi bilmiyoruz.
Üçüncü olur mu diye sormak
Programda da çok konuşuldu aslında.
Abi bilmiyoruz ya. Yani e, bu, bu işler hep kısmet. Şimdi dövmede yer yok. Yani iki, iki çocuğu yaptık isim olarak.
Hı hı.
Pusulada dört yer var. İnşallah olur.
Üçüncüye yer var mı?
Bakalım belki kuzey batı, güney batı.
Hemen açarız. Hemen açarız.
<laughs>
Var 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 diye. Bilmiyoruz abi, kısmet ya bu işler. Şu an çok mutluyuz. İki çocuktan böyle kıvama geldiler. Güreşiyoruz falan. Aşırı tatlılar. Yaşlar çok iyi. Yani kısmet olursa inşallah olur.
Berfu Hanım programda istediğini belirtmişti ama üçüncü çocuğu.
Evet.
Ben istiyorum ya. Şimdi de belirtiyorum.
Berfu Hanım istiyorsa ben daha çok istiyorum.
<laughs>
Ben oralarda teslim oldum.
Ha, istiyorsun o zaman.
Tabii tabii o istiyorsa ben daha çok istiyorum. Ben de istiyorum tabii.
Genelde anneler istemez, babalar ister.
Öyle mi olur?
Genelde öyle olur ya.
Yok bizde şey yani tabii ki şeyi çok merak ediyoruz. Çünkü kız çocuğu olan arkadaşlarla konuştuğumuzda başka bir duygu varmış. Yani aa bir de kız çocuğumuz olsa mı gibi böyle bir fıkır fıkır oluyoruz. Bir tane de erkek gelirse o mücadelede hazırım şu an. <laughs> Yani ona da hazırım. İnşallah olabilir yani. Mutluyuz.
Peki siz neler yapıyorsunuz? Yaz da yaklaşıyor.
Güzel.
Planlar nedir? İş, tatil.
Güzel, iş, tatil, çalışma, karışık hepsi birlikte. Yani şu an ikimiz de hem fikirler düşünüyoruz, çalışıyoruz, yazıyoruz, çiziyoruz.
Ee, yazın böyle çok oturmalı, böyle çok yaz tatili yapmalı değil de çalışmalı bir şey hedefliyoruz. İnşallah işlerimiz güzel giderse çalışırız.
İnşallah diyorum. Peki. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Var mı? Teşekkür ederim.
Oğuzhan Meral'i uzun zaman sonra ilk defa gördüm sizi yan yana.
Evet.
Nasıl uzun zaman sonra ilk defa gördün ya?
Yok yani siz ilk defa gördünüz de biz görüşüyoruz tabii.
Biz o, biz ama kameralar
<laughs>
Ha, tamam.
olarak.
Tamam.
Görüşürüz. Yok görüşüyoruz tabii her zaman.
Eksik var İbrahim Bey.
Ee, şu an evet İbrahim Bey yok galiba, seti vardı. Ee, ama onunla da beraberdik. İki gün önce de o da vardı. Üçümüz de beraberdik. Yani hep beraberiz. Bizim işlerimiz ayrı olsa da gönüllerimiz bir. Sıkıntı yok.
Neden işleri ayırdınız? Devamlıydınız önceden, işte projeler olsun.
E yani büyüdük üçümüz de artık kendi kariyerlerimize evlendik, çoluk çocuk sahibi olduk, şey oldu falan yani biraz yani ayrı ayrı da işler yapabildiğimizde ispatlamakta amaç. Dolayısıyla ayrı ayrı da işler çalışıyor. Hiçbir sıkıntı yok. O yüzden devam. Yani bir sıkıntı yok. Arkadaşlık devam. İşler ayrı.
Kendinizi ispatladınız. Peki tekrardan bir araya gelip böyle bir proje olabilir mi?
Her an olabilir. Olur ama şu an değil. İleride olur yani. Yani bir, şu an hala bir bir akıyoruz güzel. Böyle doymuşuz birbirimize bir süre. <laughs> Şu an biraz da ayrı kalabiliriz iş olarak.
Uzun bir süre görüşmedik.
Yani uzun süre iş yaptık. on beş sene birlikte çalıştık. Şimdi ayrı çalışmak da ayrı bir zevk yani. Çünkü birbirimize işlerimizi anlatıyoruz. O da zevkli yani.
Peki. Çok teşekkürler.
Kendinize çok iyi bakın. Teşekkür ederiz.
Doğum gününüz tekrardan kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Kolay gelsin.